Kar güzel ille. Sıkıntısı da çok. Yazın sular çok olur, her şey çok olur ille. Sıkıntı da çok. Vallahi çok acı çekiyor. Torpaklarda verim oluyor, su çok oluyor, bereket oluyor.
Efendi, kar hakkında diyeceğim, kar hayır berekettir. Kar yağmazsa su olmaz. Topraktan verim alamazsın. Evet, karın sıkıntısı var ama geliri daha fazla. Kar demek rahmet demek. Allah rahmetini kesmesin. Karda hayat sıkıntı. Dağın başı burası. Yol kesili, elektrikler gidiyor, telefonlar kesili. Bu sıkıntılar var. Bu sıkıntılar geçtikten sonra kar güzel bir şey.
Köyümüzde hayvancılığa elverişli bir köy. Ama kış şartları biraz yoğun geçtiği için şu an hayvanlarımız içeride. Kar yağdı, ortam şu an çok güzel, manzarası çok güzel. Doğaya, toprağa, suya faydası olan en güzel şey kardır. Ama şartları biraz sıkıntılı.
Kar yağınca kar küreyim, Hamza Talı gözleyeyim, evde oturayım, soba kayayım.
Kar sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Kar da yağmazsa olmuyor. Kar yağacak, kar yağacak ki su ola.
Kar olmazsa hayır bereket olmaz. Kar bizim hayır bereketimiz, suyumuz, rızkımız, her şeyimiz kar. Kar olmazsa olmuyor.
Efendim, kar çok güzel yağmış. Yol çatından, Keban yol çatından bu tarafa çok güzel kar yağmış. Bereketi bol olsun. Suyunuz çok olsun.
Köyümüz çok güzel, çok güzel bir kar yağmış. O kadar güzel bir manzarası var ki bayıldım. Bayıldım yani. Bu zor şartlara karşı da çok şahane.
Kar güzel bir şey. Biz de bu köyde yaşadık. Tamam, şartlar zor ama köy gayet güzel.
Karı da bol, her şey de bol. Bizim köyümüz hayır berekettir. Kar bizim hayrimiz, bereketimizdir.